F virgül G reel sayılardan reel sayılar tanımı fog x verilmiş. Fog x f içerisinde gx demek değil midir? Evet, o da 3 çarpı g'nin karesi çarpı x eksi 2gx eksi 8 şeklinde tanımlanıyormuş. Bana f eksi 10 lazım. Şimdi şöyle yapalım. Ben burayı x olarak kabul edelim. Gx'i x olarak kabul edelim. Fx ne olur? 3 çarpı g'nin karesi çarpı x diyor arkadaşlar. Bu gx'in bu gx çarpı gx demek değil midir? Birine x dediysem buradan x kare demek olmaz mı bu? Olur. Eksi 2x eksi 8 olur. Gx'e x dedim. G'nin karesi x'e de ne diyeceğim? X kare diyeceğim. Şimdi bana f 10'u soruyor. Eksi 10'u soruyor, özür dilerim. Çok kolay. 3 çarpı denklem gözümün önünde çünkü. Eksi 10'un karesi eksi 2 çarpı eksi 10 bir de eksi 8'im var. Eksi 10'un karesi 100, 100 çarpı 3 300. Eksi 10 ile eksi 2'nin çarpımı artı 20. Bir de eksi 8'im var. 320'den 8 çıkarsa 312 kalmaz mı? Kalır. Olay bu. Mantık bu arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Harikasınız. Diğer sorularla devam edelim.